Konya Büyükşehir Belediyesi her hafta pazartesiden perşembeye dört gün boyunca sema mukabelesi gerçekleştiriyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, sevgi, hoşgörü ve kardeşlik şehri Konya'da Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın her cumartesi düzenlediği sema programlarının devam ettiğini belirterek, Konya Büyükşehir Belediyesi olarak da şehri ziyaret eden herkesin katılabilmesi için hafta içi dört gün boyunca sema mukabelesi başlattıklarını söyledi. Düzenlenen sema mukabelesini izleyen vatandaşlar da manevi atmosferden çok etkilendiklerini ve duygulandıklarını belirterek Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'a ve programda emeği geçenlere teşekkür etti.
Duygulandım. Çok güzeldi. Allah Yüce Rabbim hep böyle güzel yerlerde buluşmayı nasip etsin.
Burada belediye başkanlarımıza, çalışanlarımıza, kültür merkezinde emeği geçen kim varsa hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Ve mutlu olduğumuz bir andı. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim. Ve gerçekten huzur doluydu. Yani tarifi edilmez bir duygu. Yaşadığım için mutluyum.
Programlar Şubat ayına özel ücretsiz olarak gerçekleştiriliyor. Ramazan ayında ara verilecek programlar Ramazan bayramından sonra aynı şekilde devam edecek.